Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Aslında hedeflediğimden biraz geç yayınlıyorum bu videoyu, yani daha doğrusu geç çekiyorum ama e, dolu dolu böyle bilgi dolu güzel bir video oldu. Peki neyle alakalı? Bu işe yeni başlayanlarla yıllarını veren insanların, yani A'dan Z'ye hemen hemen herkesin kullandığı, kullanmayanların da tabii ki kullanması gereken trend çizgilerinden bahsedeceğiz. E, trend çizgisi nedir, neye yarar ve nasıl doğru şekilde trend çizgisi çizebilirsiniz? Bunları konuşacağız. Hadi başlayalım. Bu arada şimdi fark ettim, kafam çok parlıyormuş ya. Bir daha <laughs> akşam video çekmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar, trend çizgisi nedir sorusunun cevabı aslında çok basit. Yukarı ya da aşağı yönde hali hazırda süre gelen, yani devam eden bir trendde trendin yönüne göre taban veya tavan noktalarını birleştirerek çektiğimiz doğru. Ancak tabii ki pratikte bu kadar basit değil. Neden? Şimdi önce trendten bahsedelim. Bildiğiniz gibi iki çeşit trendimiz var. Bir uptrend, yani yukarı doğru yükseliş trendinde olan fiyat grafikleri, bir de tam tersi downtrend, yani düşüş yönünde aşağı doğru hareket eden e, grafiklerimiz var. Zaten trend dediğiniz şey, siz böyle grafiği açtığınızda bam diye yüzünüze vurur. Direkt görürsünüz. Ancak tabii ki görmek yetmiyor. Çünkü neden? Bizim istediğimiz, ha burada böyle bir trend var mı? Var. Peki. Değil. Bu trend nasıl gidiyor? Güvenilir mi? Aynı şekilde yukarı devam edecek mi? Yoksa trend kırılıp terse mi dönecek? Bunları incelemek için de ne yapıyoruz? Trend çizgimizi kullanıyoruz. Trend çizgimiz e, bize hem ileriye dönük, yani mesela şurada bir trend çizgisi çizelim şöyle rastgele. Şimdi bunu bu şekilde uzattığımızda bize e, ileriye dönük muhtemel destek veya direnç noktalarını gösterebilir birincisi. İkincisi de tıpkı e, burada olduğu gibi, yani üç gün önce yirmi dört Mart'ta olduğu gibi trend çizgilerinin kırılmaları durumunda bu kırılma ne kadar gerçek bir kırılma, yani bu fake out mu değil mi? Yani nedir fake out? Ee, bir kırılma ama fake bir kırılma, sahte bir kırılma mı? Yoksa gerçekten bu kırılma doğru bir kırılma ve trend artık aşağı yönde mi devam edecek, yani terse mi dönecek? Bunları incelemek için trend çizgilerimizi kullanıyoruz. Bununla alakalı da şöyle çok küçük bir örnek verebilirim. Ee, yirmi üç Mart'ta özellikle yazmışız Bear Trap'te, yani insanlar böyle inanılmaz e, koca koca hesaplar, işte tweetler atıyordu. Bitcoin şöyle oldu, Bitcoin'imi sattım falan filan, yerli yabancı. Ee, yani Bear Trap dedik. Hatta arkasından hemen bir tweet attım. Dedim ki ne bu panik arkadaşlar, just a small correction. Yani küçük bir düzeltme diye, sakin olun. Hatta yirmi beşinde, yani Ee, yine insanlar panik havasındayken ne zaman atmışız? yirmi beşinde saat yedide atmışız. Yani bakın en dibe vurduğu gün e, bu tweet'i retweetleyerek demişim ki safları koruyalım. Yani e, bir nevi üstü kapalı söylemeye çalıştığım şey. Hani panik yapmayalım, sakin olalım. Bunlar olağan şeyler, bunlar olabilir. Bunu da neye dayanarak söylüyorum? Buradaki güvendiğim trend çizgime göre. Bu trend çizgisi kırıldı mı? Kırıldı. Ama şöyle normalde ben yirmi beşine yani buralara kadar gelmemize rağmen bunu atmadım. Neden? Çünkü arkadaşlar trendin e, değişmesi öyle hemen olan bir şey değil. Bunun için belli başlı argümanlara ihtiyacımız var. Onlardan da kısaca bahsedeceğim. Peki şimdi tekrar hemen hızlıca trendlere dönelim. Şimdi bildiğiniz gibi iki trendimiz var. Uptrend yani yükseliş trendi ve downtrend dedik. İkisinin de çok basit iki kuralı var. Uptrend için istediğimiz şey şu. Her bir tepe noktamız yani her bir tavan noktası bir öncekinden daha yüksek olmalı. Buna ne diyorlar arkadaşlar? İngilizce'de higher high, yani bir öncekinden daha yüksek bir tavan noktası. Aynı şekilde low'larımız da yani taban noktalarımız da yine bir öncekinden daha yüksek olmalı. Bunlara ne diyoruz? Higher low. Yani bir öncekinden daha yüksek, daha higher bir e, low noktası yani taban noktası. Bu bizim klasik yükseliş trendimizin göstergesi. Şimdi mesela tam tersine N I O grafiğinde bakalım. Şimdi ben buraya bakıyorum. Kim olsa yani şu aralığa ne der? Şuraya bir downtrend der. Tepe noktamız gelmiş. Buradan downtrend başlamış. Aşağı kadar çekilmiş. Burada bir low yapmış. Yani bir taban yapmış. Tekrar yukarı çekildiğinde bakın gördüğünüz gibi yeni taban noktamız bir öncekinden daha düşük. Yani ne bu? Lower high. Daha düşük bir high noktası, daha düşük bir tavan noktası. Aynı şekilde aşağı devam etmiş. Ne olmuş burada? Bakın yeni taban noktamız bir önceki tabandan çok daha düşük. Yani lower low. Daha da aşağıda, daha lower bir taban noktası yapmışız. Yani bu bizim downtrend, düşüş trendi kuralımız. Bu da bizim uptrend yani yükseliş trendi kuralımız. Peki mesela şundan bakalım. Trend çizgimizi çekelim. Arkadaşlar yükseliş trendlerinde trend çizginiz fiyatların altından çekilir. Düşüş trendlerinde ise aynı burada olduğu gibi fiyatların üstünden çekersiniz arkadaşlar. Düşüşte çizdiğiniz trend çizgisi fiyatları altına almalıdır. Yükselişte de bu çizgi fiyatları üstüne taşımalıdır. Çünkü neden? Biz burada ileride oluşabilecek muhtemel, bakın şöyle göstereyim.
muhtemel destek noktalarını görebiliriz demiştik. Aynısında da burada da yine ileride oluşabilecek ki burada olduğu gibi bakın buraya kadar gelmiş grafik. Şurada burası bir direnç gibi çalışmış ve fiyatı tekrardan aşağı çekmiş ama daha sonra bu direnç kırılmış. Ee, burada da direnç gibi çalışacağı için üstten çekiyoruz. Peki iki fiyat noktasını birleştiriyorum, yeter mi? Yani şöyle dediniz ki ya ben kardeş ben bunu böyle birleştirdim. Al işte bu benim trend çizgim. Üzerinde çalışabilmeniz için üçüncü bir noktadan bir teyit almalısınız, onay almalısınız. Ayrıca bu trend çizgilerini çekerken de hemen aklıma geldi, çok sorulan bir soru çünkü. Ee, şöyle biraz zoomlayayım. Yani bu iğnelerin uçlarından mı çekilir ya da e, body adı verilen bu mumun kendi açılış kapanış noktalarından mı çekilir gibi sorular var. Ee, arkadaşlar bu trend çizgisinin adı her ne kadar bir çizgi olsa da e, siz buna çizgi muamelesi yapmamalısınız. Bunu daha çok bir e, böyle bir alan gibi, ince bir kanal gibi düşünmelisiniz. Dolayısıyla burada asıl önemli olan e, bunu iğnenin ucundan mı çektim, işte direkt mumun kendisinden mi çektim değil. Bu trend çizgimin ne kadar çok fiyata değdi. Yani fiyatımın bu trend çizgisiyle ne kadar buluştuğu. Sayı ne kadar artarsa, yani bu trend çizgisi o fiyatla ne kadar buluşursa, birleşirse trend çizgimin doğruluğu o kadar artacaktır. Şimdi benim e, şurada çizdiğim trend çizgisine bakarsak yirmi üçünde çizmişim. Gördüğünüz gibi iki noktam birleşmiş ama ben burada üçüncü bir noktadan onayımı almışım. Umurumda değil. İğnenin mi ucunda, işte mumun kapanışında mı, açılışında mı vesaire, o kısmı umurumda değil. Tabii ki tutup da hani böyle bu şekilde çek, çekmeyeceğiz <laughs> trend çizgisini. Ama önemli olan ne dedik? Üçüncü bir noktadan minimum, en az üçüncü bir noktadan onay alıp ondan sonra da olabildiğince mumla temas ettirmek. İster iğnesinden olur, ister iğnesinin ortasından geçer, isterse işte açılış ya da kapanış noktalarını birleştirirsiniz. Sayı arttıkça güvenilirlik, bu trend çizgisinin güvenilirliği artacaktır. E, şu noktada çok önemli bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Her zaman her grafikte e, düşüş veya yükseliş önemli değil. E, trend çizgisi çekeceksiniz diye bir kaide yok. Daha doğrusu çekebilirsiniz diye bir kaide yok. E, trend çizgisi çekmek için kendinizi kasmayın, kendinizi zorlamayın. Zaten çekilebilecek bir durumdaysa bunu artık fark edeceksiniz, göreceksiniz. Şöyle bir deneyeceksiniz, bakacaksınız, aa tamam çekilebiliyor. O zaman ekstra bir argüman olarak repertuarımıza, yani analiz yaparken ekleyebiliriz. Ama dediğim gibi eğer yoksa zorlamayın. Hani e, bu kurallardan taviz verip de işte tamam bu trend çizgisi derseniz, yani dürüst olmazsanız e, siz kaybedersiniz. Yani her zaman dürüst olmak lazım. Varsa vardır, yoksa yoktur. Yani bazen saatlerce hatta günlerce beklemek gerekebilir doğru trend çizgisini çekebilmek için. O yüzden trend çizgisi çekmek için böyle ekstra bir çaba sarf etmeyin, kendinizi zorlamayın. Varsa zaten görüp çekeceksinizdir ve analiz yaparken bundan yardım alacaksınızdır. Ee, şu an için video yeterince uzun oldu diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Kimsenin böyle çok uzun uzun video, videolar yükleyip e, sıkmak istemiyorum. Yarın ya da bir sonraki gün ikinci partı çekeceğim. İkinci partta ne konuşacağız? Yine trend çizgilerini bu sefer e, analiz yaparken, işlem yaparken bu trend çizgisi diyelim ki kırıldı. Bu kırılma bir fake out mu ya da gerçek bir kırılma mı? Yani trend şu şekilde terse dönecek mi? Yoksa bu kırılma fake bir kırılmaydı ve buradan aynı şekilde yükseliş trendimiz devam mı edecek? Yani trend çizgisini kullanarak bu trend çizgisinin kırılmalarında e, trend değişikliği olacak mı? Yoksa hayır, trendimiz aynı şekilde yukarı doğru devam ediyor diyebiliyor muyuz? Bunun ayrımını nasıl yapabiliriz? Bundaki e, kurallar ve argümanlar nelerdir? İkinci partta bundan bahsedeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olup bildirimleri açarsanız video yüklediğimizde sizin de direkt haberiniz olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.